Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2 Ekim'de meydana gelecek olan güneş tutulmasının daha sonrası içinde burcunuz üzerinde ne gibi etkileri olabilir ona bakıyor olacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. <laughs> İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ses gitti. Şimdi bu arada arkadaşlar bu açılım diğer açılımlarıma göre birazcık daha mini bir açılım olacak ama bize görmemiz gereken enerjileri göstereceğine inanalım ve en doğru enerjilerin, bilgilerin bize gelmesini dileyelim. Şöyle. İkizler Burcu. İkizler Burcu. Bunlar biraz daha ruhsal okumalar, enerjisel okumalar arkadaşlar. Hani haftalık yaptığım şey dışında tabii ki etkilerine yine bakıyor olacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar burada özellikle güneş tutulmasının etkisiyle birlikte ilerleyen günler sizin açınızdan sezgilerinizin, içgüdülerinizin, rüyalarınızın çok fazlasıyla aktive olduğu, olaylara farklı bir bakış açısı geliştirebildiğiniz, olayları daha geniş bir perspektiften görebildiğiniz, belki de sadece siz de zaten bir hava grubusunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızın geneliyle ilgili ya da bir durumla ilgili sadece mantık açısından değil, duygusal açıdan da bakmayı, duygularınızla daha bütün olmayı, belki kiminiz için özellikle Yengeç Burcu biliyorsunuz çok empatik bir enerjidir. Yengeç Burcu derken Yengeç Burcu kartı çıktığı için yoksa İkizler Burcu adını yapıyorum. Asılmış adam da aynı zamanda empati kurabilmektir. Empati yeteneğinizin geliştiği, dediğim gibi sezgilerinizin sizi daha böyle bir geniş perspektif sağladığı, bir takım gerçekleri özellikle duygusal ilişkilerle ilgili, ki illa aşkla ilgili demiyorum arkadaşlar, empati yeteneğinizin daha gelişip daha geniş bir perspektiften bakıp kendinizi kısıtlamadığınız, kendinizi sadece bir mantık enerjisine kısıtlamadığınız, daha anlayışlı, daha Belki de duygularını saklamak isteyen insanlar var, bir üzüntüsünü. Onları da arkadaşlarınızın üzüntülerini fark edebilmek, daha duyarlı olabilmek, daha empati, daha anlama. Bu tarz bir enerjiniz çok kuvvetlenecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Ve özellikle bu tabii ki aynı zamanda kendi iç dünyamızdaki kendi duygularımızın derinliklerine bakmayı da bize anlatır. Yine mantık çerçevesinde belki de halının altına süpürdüğümüz duygularımız, görmezden geldiğimiz, mantığımıza yatmayan şey yatmadığı için reddettiğimiz enerjileri de duygusallıkla birlikte, duygusallığımızla birlikte empati kurabilmekle birlikte arkadaşlar daha yine dediğim gibi geniş bir perspektiften görebileceğimiz bir süreç olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Özellikle bir konu hakkında hani mantıktan ziyade duygularla hareket etmeyi tercih edecek gibisiniz. Çünkü sezgiler ve rüyalar sizi doğru yöne yönlendirecek. İkinci sırada Büyük Arkana İmparator var. Bir bakalım. Bu kartı üçüncü çıkan arkadaşımızsınız. Belli ki herkes gelecekten ziyade en azından şu ana kadar çıkan enerji, özellikle güneş tutulmasının etkisiyle arkada da bir güneş var arkadaşlar. Daha çok anı yaşamaya ve şimdiki yaşamaya ya da şimdiki elindekilere daha çok odaklanacak gibi gözüküyor. Atıyorum hani geçmiş geçmişte bırakılacak ya da ne bileyim işte gelecekle ilgili kaygılardan ziyade günü kurtarmak, günü muhafaza edebilmekle ilgili sanki enerjiler, anın tadını çıkarmakla ilgili enerjiler belli ki ağır basacak gibi gözüküyor. Özellikle burada geçmişteki pişmanlıklar ya da gelecekle ilgili korkular yüzünden kaybettiğimiz kontrolümüzü daha elimize alabileceğimiz, daha dengeli bir enerjiye doğru ilerleyebileceğimiz, şimdiye odaklanacağımız, şimdi bir sorun mu var ve buna şu an için bir çözüm mü bulunması lazım? Bir imparator gibi korkmadan dizginleri ele alacağımız bir enerjiye yol açabilir gibi gözüküyor. Buna bir kart daha seçelim arkadaşlar. Evet, bakın hem feminen hem de maskülen enerjimizi ki imparatorda hepsi birden vardır, olması gerekiyordur iyi bir yönetici olabilmesi için arkadaşlar. Tabii ki daha çok eril bir enerjidir ama hepsine sahip olabilmesi lazım, her şeyi anlayabilmesi lazım ki değil mi, bir ülkeyi yönetebilsin, bir topluluğu yönetebilsin. Dolayısıyla sanki bakın burada da diyor ki kendimi dengeliyorum ve burada da diyor ki bakın feminen ve maskülen yanın kutsallığını kabul ediyorum. Yani ne sadece akıl burada ne sadece mantık. Şu kontrolü ele almanız gereken konuyla ilgili.
Hepsini çok güzel bir şekilde dengeye oturtacağınız ve dizginleri ele alacağınız, sadece bir yöne doğru eğilmeyeceğiniz ve güneş tutulması olmasına rağmen bakın sanki bir şekilde kendiniz açısından güneşi doğuracağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Çok fazlasıyla erilliğiniz öne çıkıyorsa, çok fazlasıyla eril enerjinizi bu zamana kadar mevcut muhafaza ettiyseniz bunu biraz yine duygusallıkla dengeleyebilirsiniz. Daha doğrusu feminen bir enerjiyle, feminen bir bakış açısıyla dengeleyebilirsiniz. Bir önceki aynı sırada olduğu gibi sevgili arkadaşlar. Ve bu da anı çok güzel yaşayabilmenizde katkı sağlayacak. Anlık olumlu geri dönüşler alabilmenizi sağlayacak gibi. Son sıraya bakalım. Güzel. Asa altılısı. Bakın, bireysel enerjinizle, şimdi bireysel enerjiden kastım nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Topluluk içerisinde sıyrılmaktır. Bakın kadının arkasında etrafında bir sürü kalabalık var. Bir şeyi başarmış ve insanlar onu alkışlıyor. Ve Kova'da ne diyor bakın, özgürlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygıyla yaklaşıyorum. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde fikirlerinizle, duruşunuzla, aldığınız kararlarla ön plana çıkacağınız, kendinize özgün enerjinizi koruyacağınız, bir kere bir sürünün peşinden gitmeyeceğiniz ama aynı zamanda da bunlarla öne çıkarak arkadaşlar bir şekilde bir başarı elde edeceğiniz bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor güneş tutulmasının etkisiyle birlikte. Yani herkesin dediğine gitmemek. Bir dakika ya, benim de burada böyle bir fikrim var. Ya da bir dakika ya, bunu kimse düşünmemişti bizim sülalede ama ben hayatımla ilgili böyle bir şey yapacağım. Mesela işimle ilgili şöyle yapacağım. Hatta belki de kendi işimi kuracağım. Bu tarz bağımsız bir enerji, bireysel bir enerji ve bu bağımsızlığınızı ama pozitif anlamda güzel bir şekilde hayatınıza katıştırabileceğiniz, birey olarak hayatınızda sıyrılacağınız ve bir başarıyı sanki elde edeceğiniz bir etkisi olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.